Böyle. Size göstereyim tuttuğumuz yeri. Bu Airbnb onun dairesi yani. Yani resimlerdekinin daha güzel çıktı, onu söyleyebilirim. Böyle Murat'la oda paylaşımı yaptık. Bura Murat'ın odası. Bir dahakinde o daha güzel odayı alacak çünkü benimki biraz daha güzel.
Ya sıkıntı yok, burası güzel ya. Fıstık gibi baksana.
Tabii canım, güzel de.
Bomba gibi.
Böyle mutfağımız.
İki tane banyosu var.
Böyle oturma alanımız var.
İki tane banyo ya. Acayip bir şey.
Ve camlar. Dışarı full manzara. Yeşillik. Hatta burada basket ve futbol oynuyorlar. Belki biz de eşlik ederiz. Evet, burası da benim yatak odam. Direkt oturma odası, mutfak. Mutfağın arkasına bir duvar yapmışlar. Duvarın arkasına yatak odası. Böyle demir konstrüksiyonla yapmışlar bu çatısını. Güzel bir arşitektur var yani.
Galiba Medellin'in en iyi semtindeyiz.
Ve yatak. Burası da benim banyom. Böyle. Yani. Bizim çok hoşumuza gitti. Eğer olur da Medellin'e gelmek isterseniz, videoyu da görürseniz, söylerseniz adresi tamamen size verebiliriz tam olarak. Kalmanız için. Öyle. Murat, buranın günlüğüne ne kadar ödemiştik?
Bakmam gerek.
Yani masa güzel.
Hemen bakıyorum.
Buraya çok iyi Bewertung yazacağız. <laughs> Bulaşık yıkamayı çok harika. İnce bir tasarım, güzel düşünmüş. Güzel. Harika bir yer. Evet kardeş, buldun mu? Bavulum her geçen gün daha çok kırılıyor. Bak burası ezilmiş.
Ya ben sana yollamıştım.
Bak burası kırıldı.
Şimdi.
Yani doğru düzgün gitmiyor. Bu şekilde yani. Odadan çıkıyoruz. Asansörü çağırdı.
Dedim oğlum.
Tamam.
Acıktık, yemek yemeye gidiyoruz. Kırmızı. Onu. Daha bir kat daha mı ineceğiz yoksa? Bire basmıştım. Evin anahtarını aldık mı? Almışım.
Moruk, evin anahtarı burayı da açıyor Ceyda tabii.
Tamam. Tamam gel.
182.
Evet. Böyle basketbol sahası, futbol sahası var. Kaldığımız bölüm güzel, elit bir yer. Şuraya bakalım. Şu arkada bir yemek yeme yeri var. Gel.
Çok burada çok varmış. Acayip çok.
Şimdi buradan yemek yemeye gidiyoruz. Böyle basket oynayanlar. Futbol. Hemen aşağıda <laughs> böyle güzel bir restoran. Evet, Küba'da özlediğimiz yemekleri burada yiyeceğiz galiba. Şurası otantik biraz Murat. Güzel mini. Oo, tam şehrin içine giriyoruz. Kaldığımız kat şurasıydı.
Let's celebrate. I got a feeling I'm gonna be okay, okay. Alright, it's about that time. I'm coming out tonight. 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 I'm coming out tonight.
İnternet yaptım, internet olmuyor.
Moruk bak, caddenin girişinde polisler vardı. Bir de diğer giriş, yani o giriş bu çıkış diyelim. Yani güvenlikli bir yer yani kesinlikle.
Çok kaliteli ya.
Burada da parfüm satıyorlar. Parfüm. Hala.
Murat, şurada değil, bir bakalım mı menüde ne var diye. Evet. Harika. Gel. O zaman burada bir gün ilk denemeyi burada yapalım.
Anla işte, acayip dedim.
He?
Acayip dedim abi.
Acayip, tamam. Evet, burada kuyruğa giriyoruz. Hem yemek yiyebiliyorsun. Tişörtler satılıyor burada. Ha, böyle pasta türleri var. Burada yemek yok Murat, gel. Burası biraz daha pastane tarzı. Bir yemek yeri bulunca devam edeceğim. Arkadaşlar, böyle bir mekana geldik.
Cevdet.
Acayip acıktık.
Cevdet, hata yapmışlar. Ne eksik? Dört kere dedim.
Tuna fish dedin. Tuna fish, ana menü tuna fish olması lazım, tuna. Evet, ton balığını unutmuşlar arkadaşlar. Bazen unutabiliyorlar. 2-3 kere söylemek gerekiyor. Arkadaşlar, pizzanın tadına baktım. Çok iyi. Gerçekten harika tadı var. Ama Kolombiya'da da bir sorun var Medellin'de. Çok sesli müzik dinliyorlar.
Özellikle Meksika'da.
Değil mi?
Meksika'da acayip. Wow, çok iyi pizza.
Tadına baksana. Böyle lahmacunun ekmeğiyle aynı. Bak şimdi. İnanılmaz güzel, böyle çıtır çıtır. Tadı da harika. Evet. Şimdi biraz çiğne. Hani bazı YouTube'cular var ya, daha ısırmadan, çiğnemeden "Hmm, çok güzelmiş" diyor. Şimdi sen çiğnedin. Tam olarak anlatır mısın?
Wow.
Gerçekten.
Gerçekten süper olmuş.
Evet. Muchas gracias. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir daha 8,5.
Şunun tadına, patates kızartmasının tadına. Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Patates kızartmasına 10 üzerinden 8 verdim.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Patates 10 üzerinden 9.
10 üzerinden 9. Yani inanılmaz yani gerçekten. Küba'da biz aç kaldık ya.
Hep buraya gelelim.
<laughs> Burada her restoran kesin böyle.
Her şey çok iyi ya.
Hem diyecekler ki bunlar nasıl seviniyor, yemek görmemişler diye. Moruk, Küba'da yok.
Küba'dan geliyor.
Yok. Markete giriyorsun, 5 tane içecek var, 2 tane bir şeyler var koymuşlar.
Aa, moruk. Haydi haydi haydi. Haydi haydi.
YouTube'daki arkadaşlara da anlatacağım. Yani tabii kendiniz de gezebilirsiniz ama hani ihtiyaç olur da sorarsanız aramanıza gerek yok. Nokta atışı biz size söyleriz. Şimdi yemek yiyip sonra tekrar döneceğim size. Yemekten sonra kahve içmeye geldik. Kekimizi aldık. Bir tane alıyoruz genelde bunu çünkü tadı iyi olmazsa diye iki tane değişik alıp
Espresso müthiş. Müthiş espresso. Müthiş. Yani gerçekten müthiş bir tadı var.
bunu hep bir tane deniyoruz yani.
Wow.
İki tane alıp beğenmemezlik yapmamak için.
Ya acayip bir espresso ya. Benim hayatımda böyle espresso çok güzel dedim.
Ben bugün cappuccino tercih ettim.
Ya espressosu bile süper ya.
Evet, badem sütüyle aldım ben bunu. Çünkü süt, laktoz sorunu olduğu için süt kullanmıyorum. Kekin tadına bakarım. Güzel. Ekmeksi tadı var. Harika yani. Kesinlikle süper. Murat. Günaydın. Sabah 7.30. Evet arkadaşlar. Çıktık. Kahvaltıya doğru gidiyoruz. Sakallar çok iyi olmuş. Boyandı ya bugün. <laughs>
Evet, belli oluyor mu?
Evet.
Beyazlar belli mi? Baksana.
Şu kamerayı video çekerken öne çevirmesi yok. Aslında ben telefonu iyi biliyorum ama bu kesinlikle yok eminim. Yoksa değişik bir taktiği mi var? Neyse böyle çekeceğiz artık.
Aynen arkadaşlar. Böyle size çekiyorum. Şimdi kahvaltıcıya oturunca bir daha çekerim. Kahvaltımız geldi. Yumurta tercih ettik, omlet. Yanında bir bunların ekmekleri var. Bir de tost ekmeğin üzerinde avokado, peynir. Bu otun ismini tam bilmiyorum ama böyle bir şey tercih ettik. Tadına bakacağız birazdan.
Evet, tadına bakalım, değil mi?
Tabii bakabilirsin Murat.
O ekmek çok farklı bir ekmek.
Ha, okey.
Ne ekmeği bu ya?
Mısır ekmeği. <laughs>
Çok farklı bir şey. Hayatımda ilk defa böyle ekmek.
Sarı duruyor. Belki mısır olabilir. Kolombiya'da mısır çok var. Onu söyleyeyim.
İlk defa hayatımda böyle ekmek yiyorum.
Evet. Şimdi kapatıyorum.
Afiyet olsun diyorsun.
Sana da afiyet olsun Murat. Evet arkadaşlar, bu ekmek tadına baktım. Mısır ekmeği.
Farklı bir tadı var.
Çok iyi.
Süper.
Yumurtamız da güzel.
Çok güzel olmuş. Wow. Yani gerçekten wow. Ya buradaki yemekler çok iyi ya.
Daha önce de söyledim. Buraya tatile gelirseniz eğer sorarsanız yerlerini tam size location olarak söyleriz, tam yerlerine nokta atışı gelirsiniz yani. Aramanıza gerek yok. Zaman kaybetmenize gerek yok. Sadece bir soruyla cevap alabilirsiniz. Şimdi biz güzelce bir kahvaltı yapalım.
Çok lezzetli.
Bugün sanırsam koşu günü, maraton. Caddeyi kapatmışlar. Sadece koşan insanlar var. Spor yapıyorlar. Trafik tek yönlü ilerliyor. Diğer tarafı tamamen kapatmışlar. Kolombiya bu konuda çok iyi. Daha önce görmüştüm bisiklet turlarını. Onun için kapatmışlar. Evet, böyle koşuyorlar.
Mil. Ey, el que logró, logró. Tres pares por 5000, tres pares.
Burası Pablo Escobar'ın mahallesi. Aa, belki burada video da çektirmeyebilirler. Hiç sormadık ama.
Gut. Bueno, muy bien, muy bien. Mucho gusto. Hugo, Hugo, Hugo. Murat. Moruk ismi Hugo'ymuş Taksim. Hugo.
Hugo. Hugo öyle mi?
Cevo. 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 Murat.
Murat, Cevo.
Ya, Hugo.
ما make sure که برگشته حتما. نمی‌دونم چرا وقتی دارم round trip برگشت رو نشون
No, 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 sí.
Sí.
What's
Es un como propina voluntaria.
Evet arkadaşlar, Pablo'nun burada. Burası Pablo'nun mahallesi. Gustav orada. Hiç sevmediğim bir sahneydi.
Moruk Cevdet.
Bekle bir saniye. Söyle.
Ben yapabiliriz diyor istersen diyor.
Tamam, yaparız ya.
Çok büyük para var ya.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria, tranquilo, plata o plomo.
Dede, bende çok büyük para var. Senin küçük para mı?
Var.
Bir versene misin?
Yok.
Buna cerveza.
Evet arkadaşlar, bu mahallede yaşamış. Böyle. Mahalle tam bir favela. Birazdan mahalle içerilerine de çekeceğim.
A la candela del diablo.
Glu, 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 glu. Y están frías, están heladas, gaseosas, Coca-Colas a 2000, gaseosas a 1000 pesos, tómela fría, tome.
Evet arkadaşlar, bugün teleferikle yukarılara gezmeye gidiyoruz, mahallelere. Yukarıda sizin için çekim yapacağım birazdan.
Evet, gene buradayım. Az kaldı. Tırmanış bitmek üzere.
Şey var.
¿Te da miedo la altura?
Bozul.
¿Te da miedo la altura?
Bauernhof.
Hayvancılık bile yapabiliyorlar.
Cuando se cae.
Poquito, le gusta.
Espectacular, ¿sí o no?
Camlar çok kötü olduğu için göstermiyor net. Böyle bakabilirsiniz.
Y yo me quedé en la sala ahí con
Hava durumu harika. Böyle çok bunaltmıyor da. Rahat gezme bir havası var. Evet, camların kirliliğinden arka düzgün gözükmüyor bu taraflar.
Mira, está para subir en el río.
Ah, sí.
Para la trocha que le gusta allá.
Bu dayı rahatsız olmasın, böyle tutayım biraz.
Ese día que fuimos Que fuimos con
Yukarıda devam çekelim. Evet, teleferikle yukarı çıktık. Bu Empanada bunların çok meşhur bir böreği, börek veya pastası değil. Pasta da değil. İçine tavuk eti de koyuyorlar. Küçük bir panayır gibi düşünün burayı. Bu arkadaşımız da bunları satıyor. Böyle bu şekilde. Chips, patates chipsi. Evet, Murat da burada. Ne yapıyorsun Murat? Bu şekilde. Evet, geri dönüş için aşağı doğru iniyoruz. Biraz favelada gezeceğiz aşağıda. Teleferikten indik. Şimdi trenle Medellin merkezine gideceğiz. Size böyle göstereyim. Teleferikler oradan gidiyor.
Burası tren istasyonu.
11 istasyonmuş bunun.
Kaç?
11.
11 istasyon gidiyormuşuz. 35 dakika.
Şeyin ismi Poblado. Poblado.
Poblado.
Bak. 11 istasyon. Toplam 35 dakika.
Medellin'de trenle de yolculuk yapmadık demeyeceğiz.
Próxima estación Caribe. Estación con rutas integradas. Aquí puedes hacer transferencia a la línea O de buses eléctricos utilizando tu tarjeta Suiza. Caribe será una de las estaciones de integración con nuestro futuro metro de la 80.
Trenden çıktık. Tekrar şehir içinde biraz gezeceğiz. Bak hangi bölümlere gittiğini yazmamışlar. Çıkışlar yazmışlar. Salida. Oo Murat, en sonunda attın.
Yeah, I have one basket.
Ver bir tane daha atacağım Murat. Oo, top zaten bana geliyor. <laughs> Bizde yetenek çok yavrum. <laughs> Tamam, çocuk gidiyor, topunu ver.
Hey. Hey. Okay, one, two, three, hey. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, hey, hey. Gucci gang, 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 hey. My big flow on north side, my below the cocaine out. Have fucking bitches gonna, have fucking far, but no right, hey. Rego and bar bombs, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Superman. Este panita que está por aquí es un galán, que Dios me lo bendiga siempre. Hey, salam aleikum, mi hermano, parece un talibán. Este pana que está por aquí cuando lleva caminando, hace así, siente el bang. Este pana que está por aquí cuando camina al piso, hace como el Big Bang. Y bendiciones también para este galán de la barba. Que Dios te bendiga, mi hermano, y que te dé una vida larga. Salga donde salga, Dios siempre lo respalda. Anda con el ángel de la guarda. Hey, God bless para toda mi gente. Aquí llegó el rapero rimándole con los lentes. Ya tú sabes, va de mente. Bendiciones, feliz Navidad, así es el ambiente. Con el phone de alta gama. Un saludo para mi gente venezolana, para mi papá y mi hermana. Quiero decirle que ya dejé la marihuana <laughs> esta mañana, pero normal, ya tú sabes, así rollo con sin drama. Bendiciones para el pana, I love you, te quiero, mi hermano, que la pasé bien bacano. Un abrazo, te quiero, te amo. Ya tú sabes que lo
All good. Just do the same thing.
<laughs>